Şöyle söylüyorlar, farklı yaş tanımları var. Örneğin biyolojik yaş, kronolojik yaş veya psikolojik yaş. Biz bu seminerde biraz daha buna değineceğiz. Çünkü aslında bizim örneğin kimliğimizde yazan yaşımızla psikolojik yaşımız farklı olabiliyor. Yani kaç yıl yaşadığımız bizim o yılın tecrübelerinin ne kadarını sindirdiğimiz, anladığımız, içselleştirdiğimizle her zaman aynı olmayabiliyor. Bu nedenle aslında bu konuya yer ayırdık. Çünkü düşünüyoruz ki kendimizi anlamak ve karşımızdaki kişiyi anlamak mümkün olduğunda belki empati kurmak, daha iyi iletişim kurmak mümkün olabilir. Şimdi pandemi sürecinde aslında belki de evlerimizde hani çekirdek aileden geniş aileye geçtik. Belki anneanneler, babaanneler, dedeler, torunlar hepimiz bir aradayız. Bu manada da belki karşılıklı anlayış, empatiye çok ihtiyaç olabilir. Bu açıdan da hani bugün bahsedeceğimiz konular, başlıklar belli yaş periyotları halinde ilerleyeceğiz. İstiyoruz ki bizim için böyle bir kapı aralasın. Açıkçası normalde çok uzun süren bir konferans bu. 1,5-2 saat kadar sürüyor. Normalde bu salgın öncesinde de biz şubelerimizde yapıyoruz konferanslarımızı yüz yüze bir şekilde. Ama bu sefer biraz daha sizin için özet bir sentez sunmaya çalışacağız. Sevgili Nazım da bana eşlik edecek. Teşekkür ederim.